Evet arkadaşlar merhaba, ben Talha ve bu da Muhtar Memo kanalı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Hardcore'a devam edeceğim. Ee, arkadaşlar yine Hardcore'dayım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi komut yazılmıyor. Yani arkadaşlar bunun gibi şey ne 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 Bunları neden ekstra kırıyoruz acaba? Yani neden? Amaç ne? Ne? Bu arada benim hiç taşım yok mu lan? Az bir şey toplamışım. O şuraya girmekten korkuyorum çünkü baltamın canı az. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar. O, o, o bayağı varmış. Arkadaşlar hemen bir tane daha balta yapıyorum. Lık lık lık. Arkadaşlar şöyle bir şey yaparak şunun canını full yapabiliyormuşum. Ama bu sadece bir baltaya denk geliyor ki zaten olmayan bir balta için. <laughs> Arkadaşlar şimdi buranın hiç içine giremeyeceğim ki. Zaten bir şey de görünmüyor. Evet arkadaşlar bir şey de görünmüyor zaten burada. Bu arada ben şuradan bir taş kazma yapıp çıkayım en azından. Evet şimdi şuradan bir tane biraz taş. Sonra şuradan bir tane taş. Yay. Ben hemen şunu şöyle ileriye alayım. Evet arkadaşlar tabii ki de birazcık kazımız yapacağız. Arkadaşlar böyle elmas pickaxe'ime falan herhalde onları söyler yani bence. Bu arada burada kaldım. Hmm. Şunu şuna aynen. Tamam arkadaşlar şimdi bu arada ben şunları bir çevireyim. Güzel. Bunlarla en azından belki bir ev yapabilirim. Şu an korkarak giriyorum da arkadaşlar. Burada bir şey varmış gibi görünmüyor şahsen. Yaratık da görünmüyor. Arkadaşlar yaratık da görünmüyor burada. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar birazcık kömür. Bir tane yeter. Bu kömür. Tamam tamam. Evet arkadaşlar şuraya hemen. Tamam.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir şey görünmüyor. Ve yok da. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bakıyorum. Yok, bir şey yok. Ee, bu ne? Neyse. Arkadaşlar burada bir şey yokmuş kısaca. Ama şurada birazcık X P kasabilirim. Evet, burada birazcık arkadaşlar X P kasabilirim. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar burada bundan önceki videoya bence üç like gelmiştir yani, like'lara bakmadım ama bence gelmiştir arkadaşlar. Ki bence gelir de yani arkadaşlar. Çünkü zorluk zor yani. Arkadaşlar ki gerçekten ben zorlanıyorum çünkü arkadaşlar Minecraft'ı çok bilmeme rağmen ben daha önce hiç hardcore oynamadım. Zaten bunu ilk videomda da söyledim. Yani ilk hardcore'da da söyledim. Arkadaşlar ben hardcore'da hiç oynamadım ki zorda da hiç oynamadım. Arkadaşlar Zoro bir on altı mıydı bir on beş miydi hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar o sürümler gibi bir şeyde oynamıştım. Sanırım bir on beş sürümüydü. bir on beş. Neyse. Ee, akşam mı olmuş? Yok. Yok yok. Ay ama ben sizi kıyamam. Şaka. Güzel. Tamam. Ya abi bak, bunları neden ekstra kırıyoruz? Hani yani ne mantığı var? Sağ ol, kürek mürek falan filan. Arkadaşlar şimdi bir haritadan bakalım. Hmm, arkadaşlar en son şu tarafa mı gidiyordum? Bir saniye. Şurada mor bir şey görünüyor. Arkadaşlar şurada mor bir şey görünüyor. Durun. Merak ettim. Arkadaşlar şurada bir mor bir şey var. Bu mor şey ne? Aha tamam. Ee, şu an bakayım bakayım. Şu taraf. Bu ne var? Arkadaşlar şu an dibindeyim. Ha bu arada terakota. Aa, arkadaşlar terakotadan yapabiliriz eğer isterseniz. Evet arkadaşlar sarı terakota mı oldu? Hemen arkadaşlar şunları kıralım o zaman. Arkadaşlar terakota bu kadar kolay kırılan bir şeyse okey. Yani kırarız arkadaşlar biz bayağı ya. Hatta arkadaşlar böyle terakotadan renklendirme falan filan da yaparız. Sıkıntı yok yani ama terakotadan sanırım sadece ev yapılıyordu. Herhalde ka kaç yirmi sekiz tane mi diyor? Kaç tane var terakota hatırlamıyorum. Ee, ama arkadaşlar şuralarda görünüyor şu an o mor. Bir saniye arkadaşlar. Tam olarak burada görünüyor. Burada görünüyor. Oo, demir. Şu ne lan? Bir saniye arkadaşlar gidiyorum. Oo, ay manşet mi lan bu? Manşet mi? Bu küçük manşet.
Abi bu gerçek mineshaft değil değil mi? Burası da çıkıyor arkadaşlar. Mineshaft mi burası? Lan burası neresi? <laughs> Arkadaşlar mineshaft bulamadım. Mineshaft bulacağım ben. Ha düştüm ya. Düştüm hapis damlarına. Öğüt veren çok olur. Arkadaşlar bu arada şu an level için öldürmüyorum bu küçük hayvancıkları. Bu arada zaten üç canları varmış. Az. Bir tane daha ya. Allah. Güzel. Lan ben sizin kardeşlerinizi tek tek indirdim lan. Ulan ben şimdi sizi de indireceğim. Bakalım bakalım. Tamam. Güzel. Burayı topladım da şurada bir şey var. Ben onu alacağım. Arkadaşlar şu an hardcore'un zorluğunu önemsemiyorum. Çünkü arkadaşlar aşırı kolay lan. Evet arkadaşlar bu arada böyle time set, time set gibi komutlar yazamamak beni çok üzüyor. Ve ım, bayağı bir etim varmış. Evet. Şimdi ben bunları neden yaptığımı herhalde artık ım, X diyor. X ile kırılabilir diyor. E, şu an bununla olur diyor. Bununla da kırabilirsin diyor. Bakalım. Arkadaşlar şimdi bak ben bunu bununla kırdığımda gelmeli. Geldi. Zincirmiş. Arkadaşlar ben bunu daha önce hiç görmedim bu arada. Bu ne? Bu zincir ne? Bu arada sekiz dakika mı oldu? sekiz mi altı mı? Üf sekiz. Evet arkadaşlar. Den, den, den. Lan. Ha, tamam. Kendime geldim arkadaşlar. Ben gidiyorum. Neyse. Arkadaşlar ben bunu istesem daha uzak yerlere açılayım mı? İşte eğer daha uzak yerlere açılmamı istiyorsanız iki like. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Haydi haydi ölüm gibi sıcak. Gel lan. İşte böyle öldürürüm.
Ha, ve tamam. Merak etme, seni kurtaracağım küçük dostum. Kurtardım mı küçük dostumu? Arkadaşlar hatta şimdi açılıyorum arkadaşlar. Yani isterseniz açılıyorum. Hmm, nasıl yapılıyordu? Tamam. Evet hatırladım. Ya arkadaşlar otuz bir tane var. Yani sandal böyle yapılıyordu. Sandal mı? Hayır, tekneymiş. Ya şimdi zombi gelecek. Hmm, na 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 na. Tamam, güzel arkadaşlar, sabah oldu. Şimdi hemen teknemizle gidebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir yer arıyorum. Arkadaşlar hemen şu mini map'i... Ah! <gasps> Yanlışlıkla indim. Yanlışlıkla indim. Dur. Z'ye basacaktım. Yanlışlıkla shift'e basmışım. Aha. Dur. Burası yeni bir yer arkadaşlar. O kadar da uzak değilmiş. Ama böyle daha güzel, daha ağaçlık bir yer. Oo. Oo, wow, wow. Dur, şurası güzel, şurası güzel. Lan. Bu ne? Suyosunu mu? Önce bu kadar suyosunu kim kırdı ya? Neyse arkadaşlar, biz bunları geri atalım. Çünkü bu bizim bir işimize yarıyor mu bilmiyorum. Aa, keçi. Keçi buldum oyunda ve geldim boyunda. Aa, gel. Gel. Evet. Picture, pic, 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 pic. Neyse evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şurada bir akıntı makıntı vesaire şeyler görüyorum. Şimdi hemen gidiyorum. Eğer çıkabiliyorsam. Ayşe bu arada ben... Neyse arkadaşlar şuraya çıktığımda bitiririm herhalde. Sonra birazcık işte böyle ağaç maç bir şeyler keserim. Ve arkadaşlar sonraki bölüm büyük bir ihtimalle ev yaparım. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı. Ha bak şuraya yapabilirim arkadaşlar. Ee, topları arkadaşlar şuraya yaparım. Ben şuraya bir spawn point gibi bir şey çekeceğim. Hmm, evet. Arkadaşlar şimdi yiyelim, yedik. Tamam. Evet arkadaşlar, saygılarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar devamı iki like ve arkadaşlar eğer devam etmesini istiyorsanız bu hardcore'un arkadaşlar iki like lazım. Ve nasıl uçtum lan sen?
Neyse. Ve arkadaşlar bir de üstüne üstlük arkadaşlar. Yani ev yapmam için o. Yani o ev yapmam için. Neyse arkadaşlar, sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Ya şu an ortada olmasını bekliyorum. Görüşürüz.